Devam yani. Değil mi? Böyle bir
Bu eşitsizlik konusunda sizden örnek istedim. Hukuksal anlamda mesela eşitsizlik yaşadığınız Türkiye'deki durumlar ne? Ya da var mı? Ya da çevrenizde.
Var. Mesela kadın gidiyor, dava edecek ya da polise şikayet edecek.
Somut olarak. Evet.
Kıyafetinden dolayı, cinsel yöneliminden dolayı ya da işte sen o zaman niye evine gittin mesela diyor kadın. Ya da başlıklarda da mesela görüyorsun. Kadın öldürüldü demiyor. İşte e, sevgilisinin evine giden, orada alkol alan kadın ölü bulundu mesela diyor. Bunlar hepsi bir problem.
Ama bu e, çok havada e, söylemler.
Bir eşitsizlik.
Çünkü artık e, bir hani kanunda kadının beyanı esastır.
Şöyle, bir şey söyleyebilir miyim?
Belki eskide yaşanmış farklı örnekler olabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Kanunda kadının beyanı esastır diye bir madde geçiyor mu?
Kesinlikle ve bak bu sırf sırf bu
Bir dakika, o madde geçiyor mu? Öyle bir
Evet evet.
yüzden bak sırf bu yüzden bak e, maddesi falan önemli değil.
madde geçmiyor. Maddesi önemli, kendini söyledi geçiyor diye. Geçmiyor.
Sırf beyandan dolayı
Öyle bir durum
Uygulamada olabilir.
Geçmiyor. Oradaki beyan mağduru esas alan değil.
şimdi burada hukuk tartışmıyorum. Ben sana uygulamada
Mağdurdan bahsediyor. Mağdur erkek de olabilir, kadın da olabilir.
ben, ben sana uygulamada olanı söylüyorum.
Başka bir şey de olabilir. İşte uygulamada yok.
Kadının beyanından dolayı
Kadının beyan diye bir şey yok.
yani beyan veriyorsunuz yani kadın olarak beyan veriyorsunuz ondan bahsediyorum.
Evet, evet, ver. Ver.
Kadın beyanda bulunduğunda misal e, şu kişi
Evet. Hı.
Evet, evet.
beni taciz ediyor.
Hı hı. Hemen ceza mı alıyor?
Bundan cinsel saldırı suçuna e,
Kadın beyanı esasında
Hemen ceza alıyor.
girerek hemen e, direkt koruyucu tedbirler uygulanıyor.
merak ettim.
Bunun
Yani
Tedbir al.
doğru
benim de bildiğim
Burada
bunun doğru, doğru
kadarıyla kadın
on tane, burada on
olup olmadığını tartışmıyorum.
beyanı esaslığıyla ilgili belli olması gerekiyor.
tane kadın var. on tane kadının yedi tanesinin başına bir şey geliyor.
Kanuni anlamda.
Benim o kadınlar için önlem almamda ne problem var?
Tamam, daha örneksel olarak anlatayım o zaman
İşte
Geri almıyor.
size.
Kadını geri
problem yok. Önlem alınıyor, problem yok. Onu diyorum işte.
Tamam,
cinsel
Yani bir
tamam zaten beyan
istismardan
eşitsizlik yok hukuken.
esas olduğunda ceza
kadına yönelik şiddet aslında.
Tamam.
alınmıyor zaten.
Bak şimdi ben sana daha daha somut bir örnek vereceğim.
Soruşturma açılıyor zaten. Soruşturma açılabilir.
Tamam, daha somut bir örnek vereceğim. Ee, çocuğun cinsel istismarı bir konusunda bir konuda bunu birebir yaşadım ee, çevremde.
Evet.
on yedi yaşındaki bir kız e, arkadaşıma beni cinsel istismarda bulundu diye e, bir beyanda bulundu.
Hı hı. Tamam.
Çocukların cinsel istismarı olduğu için e, ceza iki kat arttı.
Evet.
Yani, iki, yani ağırlaştırılmış bir suça giriyor.
Evet, öyle olması lazım.
Bu, bu durumda e, adamı direkt cezaevine attılar. Yargılama falan yok. on ay yattı. Sonrasında bunun bir iftira olduğu e, ortaya çıktı.
Tamam.
Adam sadece on ay yapmışlığıyla yani on ay bildiğin e, özgürlüğünden mahrum kalıyorsun. Şimdi burada kadın beyanı esas değil mi yani? Yani devlet buna göre davranmamış mı oluyor?
Sen bunu tek tek iftiralara göre mi alıyorsun?
Şöyle girmek istiyorum.
Beyanı esas ol. Bak, bir kere kadının beyanı esas diye bir madde yok. O madde olsa da olmasa da iftira atabilir zaten.
Ya madde üzerinden tartışmıyorum. Tamam işte mes- mesela orada iki erkek olsaydı herhangi bir problem olmayacak. Ya da iki kadın olsaydı
Evet, iftira atması da problem. Biri iftira atıyor diye o maddenin olup olmaması
Kulaktan kulağa bir şey mi acaba?
yok yok kulaktan kulağa değil, somut bir şey.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Bunun birçok örneğini ben gördüm e, ve yaşadım.
Ee,
Direkt e, özellikle kadınların e, verdiği şey de misal e, siz gidip e, savcıya bugün eşinizden dolayı deseniz ki ben şiddete, şiddete e, Bir dakika, bu sözümü bitireyim.
senin yaşadığın, bak senin tek tek Senin hayır, bir şey
Şiddete e, maruz kalıyorum dese savcı direkt e, direkt yani o anlık olarak uzaklaştırma kararı veriyor erkeğe.
Hı hı.
Evet, vermesi gerekiyor zaten.
Şimdi ama ortada somut
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Vermesi
somut bir olay
Yani delil bulmadan
gerekiyor zaten ki uzaklaştırma kararı vermiyor.
Çok ufak girebilir miyim?
uzaklaştırıyor mu demek?
Çok ufak girmek isterim. Şöyle, e, şöyle kadına be, kadın beyanı esastır kavram, daha doğrusu kavram değil, bu cümle, daha doğrusu bu durum aslında Türk kanununda yer almıyor. Ancak genelde cinsel suçlar veya kadına yönelik şiddette evet kadının beyanı esastır diyoruz. Peki dinler misin?
uygulamada bu var.
Rica ediyorum. Kadın beyanı esastır dediğimiz noktada kadının beyanı dinleniyor. Ancak kadının beyanına usulen hiçbir işlem yapılmıyor.
Ben size yapılanların örneğini verdim şu an.
Öncelikle bir yapılmayan örnekler de var.
İnisiyatif kullanılarak yapılıyor yani.
Şimdi e, dinleniyor olaylar, olay yeri, olay mahalli inceleniyor, deliller toplanıyor. Deliller neticesinde kadın beyanı esastır dediğimiz noktada şey gibi oluyor. Kadınlar işine geleni suçlayabilir ve adamlar sebepsiz yere yatabilir. Ama durum bundan ibaret değil. Kadın beyanı esastır noktası cinsel suçlar olmakla beraber taciz, tecavüz. Genelde kadın beyanı biz neden kullanırız? Kadın mağdur olduğu zamanlar. Peki neden? İşte diyelim ki kamera olmayan yerde kadın tacize uğramıştır. Böyle bir durumda polise gitmekten zaten korkan, çekinen ve geri çekilen kadın yaptığı zaman kadın beyanı esastır diyoruz. Ama zaten kadın dinleniyor, olay mahalli incelemeye alınıyor. Ondan sonra uzaklaştırmaysa, yapısal bir suçsa yapılıyor.
Ben yine örnekler üzerinden gideyim. Çünkü diğer türlü havada kalıyor.
Gidelim.
Fakat ikiniz örnek veriyorsunuz.
Ama örnekler
Bu örnekler neyi delillendiren örnekler? Bence bunu belirtin. Ben bu örneği vererek şu iddiamı temellendiriyorum diye. Eğer çünkü ortada bir teori yoksa istediğiniz kadar örnek bulun, bu örnekler hiçbir şeyin örneği olmayacaktır. Bu
İşte tamam, kadının beyanı esastır maddesinin gerekliliğini savunuyordu.
Hukuk alanında bir eşitsizlik olduğunu söylediler.
Tamam. Şimdi
Yok, ben o şeyden bahsetmiyorum. Hukuk anlamında eşitsiz, eşitsizlik olduğunu e, söylediler. Bunu da işte giyimden kuşamdan şey yaptılar, e, ortaya koymaya çalıştılar.
Evet.
Ben de dedim ki somut örneklerde böyle değil. Kadın ifade veriyor, buna göre e, uygulamaya geçiliyor.
Tamam, senin tek tek karşılaştığın somut, somut örnekler önemli değil. İstatistikler var burada.
E, istatistikler bunlar istatistik işte, bunlar istatistik ekliyor.
Tamam işte, hayır öyle bir şey yok. Sen baktığına emin misin?
siz
Evet.
Bir istatistiklere baktığına emin misin?
diyorsunuz ki birkaç kişi gördüm. Bu kişilerin beyanı üzerine haksız kişiler suçlandı. Öyle mi?
E, suçlandı ve yaptırım uygulandı.
Tamam. Yaptırım uygulan, uygulanmış.
Hukuki olarak.
yaptırım
Fakat
Bunlar
uygulanmayanlar.
bu onların iddiasını nasıl bir şekilde yanlışlayacak?
istisnai
Yani sizin verdiğiniz örnekler onların iddiasını nasıl yanlışlayacak?
Yani olmadığını ortaya koyuyorlar. Ben de olduğuna dair örnekler ortaya koyuyorum.
Olmadığını ortaya koymuyoruz demiyoruz.
Hayır, onlar benim anladığım kadarıyla diyorlar ki kadınlara birçok yönden adaletsiz yaptırımlar uygulanıyor. Siz bunun olmadığı örnekler verebilirsiniz ama onların iddiasını temel örnekler var mıdır yok mudur? Çünkü onlar diyor ki belirli şeyler vardır.
Tamam, onlar da örnek versin o zaman.
Bir ormanda kuğular olduğunu söylüyorlar diyelim.
Örnek verdim ya.
Onlar diyorlar ki belirli bir ormanda kuğular var. Siz diyorsunuz ki o ormanda kuğu olmayan kuşlar var. Fakat onlar demiyorlar ki sadece kuğular var.
Canım.
Diyorlar ki bu ormanda kuğu olmayan kuşlar var. Kuğular da var. Olmayan kuşlar bir şey değiştirmez. Onların bunun varlığına dair iddiaları sizin bunların iddialarını tutmayan örnekleriniz de
Bir
Tamam, o zaman
yanlışlanmayacak.
şey soracağım.
bunu iddiada
Bir
Peki
bırakmasın.
dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Örnek versinler diyorum ben.
Arkadaşım
Kadının beyanı esastır
Örnek vermek
ben sana, ben örneklendirebilir miyim
maddesini niye koyuyorlar?
tabii.
burada arkadaşım? Teşekkür ediyorum söz hakkı verdiğiniz için. Altını çiziyorum. İlk defa söz hakkı sakince verilebiliyormuş. Demek ki iletişim kurabiliyoruz sakin bir şekilde de. Ee, örnekleri ben size iki şekilde de verebilirim. Yani kendi gözlemlediğim şekilde de. Yakın çevremde mesela bir ayrılık süreci yaşayan bir çift, çocukları var. Yani tam tersi kadın biraz daha despot bir karakter burada. Adam daha merhametli ama işte kadına yeterli gelmeyen bir adam modeli. Ee, kadın bir süre sonra kendi ailesine daha yakın olmak istiyor, yakın oluyor, evini taşıyor, bir sürü şey yapıyor ve adamı daha çok ekarte ediyor. Bir süre sonra eşinden ayrılmak istiyor, ayrılıyor. Olmadık şeylerle mesela ithamlarda bulunuyor diyeceğim. İtham kelimesi az gelebilir, iftira atıyor diyebilirim eşine. Çünkü birebir tanıdığımız, bildiğimiz bir çift, bir aileydi bu. Ee, var olmayan şeyler, suçlar, sebepler isnat ederek adamı uzaklaştırmasını istedi. Bir süre sonra çocukları gördüğü gün sayısı azaldı. Ve tam tersi bir karakter aslında, daha babacan rolde, daha çocuklarını sahiplenen bir baba rolündeyken kadının var olmayan e, suçlamalarıyla uzaklaştırılmış oldu. Şimdi bunu da yaşayan bir örnek var. Ama bunun da dışında içinde bulunduğumuz toplumda uzaklaştırılmaya, adamın çok daha evde psikolojik anlamda da diğer anlamda da tehdidi ve şiddeti varken kadının söylemine rağmen de ses vermeyen bir sistemimiz var. Yani olması gereken yerde almadıkları önlemler bugün bir sürü kadın cinayetlerinin sayısının da artmış olmasına sebep oluyor.
Burada cevap vermek istiyorum.
Demek ki buradaki mevzu iki uçta da örnekler gelişebiliyorsa bir toplumda ve diğer örneklerin sayısı daha fazla artabiliyorsa ortada ciddi bir gerçeklik anlamında e, yerini bulmayan bir adaletsizlik var.
Şimdi
Aksiyon alınması ona göre olmalı.
Yani hukukumuz var, bir hukuk sistemimiz var ama doğru bir sistemimiz yok.
tamam. Buradaki eksiklik buradaki eksiklik hukuki eksiklik değil. Yani o kadına da e, savcı uzaklaştırma verdi büyük ihtimalle. Diğerine de uzaklaştırma verdi. Ama o mesela yok kadına derken iki örnek verdik ya.
Hayır, kadına verilmedi. Kadın gayet kendi sınırlarında çocukları.
Biri e, merhametli eşten bahsettik.
Evet.
Biri de e, absürt sıkıntı çıkartan eşten bahsettik.
Aha. Yani tam tersine sizin taraftan da hani erkekler ve kadınlar muhabbetiydi yani hak veriyorum, evet. Daha az da olsa bunun örnekleri. Erkeklerin de maruz kaldığı durumlar olabiliyor. Bazı kadınların işte kadın işte o zayıf olan tarafını kullandığı, iddia etti. Demek ki orada hani Ee, demek istediğim şey adalet anlamında, hukuksal anlamda daha doğru, daha sistemli koruma önlemleri alınabilir diye düşünüyorum.
Peki çok özür dilerim, çok bir şeye
Verdiğimiz örnekten
Ve
girebilir miyim?
devam edeceğim.
altında gerçek dayanaklarla psikolojik ve
Evet. Evet, iki tane örnek verdim.
Doğru.
sosyolojik anlamda denetlenmiş bir şekilde aslında gerekiyor. Öyle değil mi?
Beyefendi bir şey diyecek ama.
Sence de? Yani bence o konuda mesela ayrılıklar, boşanma ya da bunun gibi durumlarda çok belli bir süreçten sonra psikolojik anlamda isteniliyor şeyler. Hani hukuki yollarda yani çok yüzeysel, basit kalıyor.
Ama buradaki eksiklik hukuki eksiklik değil.
Daha temel oluyor mu?
Yani savcı ama
İşte psikolojik ve hukuki anlamda da daha geç gelen, geç işliyor.
ya geçiyor
Daha erken müdahale edilmiyor. Erken müdahale edilmiş olsa, anında duruma müdahale edilmiş olsa her
ya
Abi sence hukuki eksiklik olmaması nedeni ne?
anlamda
Yani
hukuki eksiklik yok. Bunu, bunu ifade edeceğim.
olsa bunları yaşamazdık ya.
Ya şöyle ee,
ama argümantasyon etsek keşke.
Çok kısa bir söyleyebilir miyim? Şimdi buraya nereden geldik? Sordu ki e, kadınlar aleyhine bir uygulamada bir problem var mı dedi.
Hı hı.
Şimdi geldiğimiz noktada tartıştığımız şu, çok normal olarak iki türlü de örnek verdi hanımefendi.
Evet.
Hı hı.
Evet.
İşte biz burada aslında e, tartıştığımız şeyin bağlamı tamamen koptu. Problem burada kadınların aleyhine e, yani hukuki anlamda kadınların aleyhine bir uygulama olduğu değil. Burada temel problem insanların yine aleyhine uygulamada problemler olduğu. Biz burada hukuki problemler tartışmıyoruz. Biz burada madem kadın erkek eşitliğini tartışıyorsak baktığımızda ha burada kadın erkek eşitliği noktasında bir problem görünmüyor.
Senin söylediğin şey eşitlik.
İşte, işte tamam biz şu an hayır şunu diyorum ben, şunu diyorum ben.
Bizim söylediğimiz şey adalet. Eşitlik ve adalet farklı şey.
Farklı.
Örnek verdi. Biz burada neyi tartışıyoruz?
Tamam. Tamam.
Kadın erkek tartışmıyoruz. Biz burada lehe olan durumlar da var, aleyhe olan durumlar da var.
Evet.
Evet, bu eşitlik işte.
Burada işte tamam bir dakika, burada temel problem yani insan haklarına bir e, insan hakları noktasında bir sıkıntı var. Erkek için de kadın için bir dakika ya bir dakika erkek için de kadın için de bir problem var burada.
İnsan hakları noktası.
İşte burada temel e, sorunumuz neydi? Kadın erkek eşitliğiydi ama biz nereye geldik sonuç olarak? E, e, insan haklarına bir saygısızlıktan geldik. Yani erkek için de kadın için de bir e, olumsuzluk söz konusu. İşte burada
Fakat burada tam olarak insan haklarının bir ihlal yok. Burada insanlara yapılan ihlalin sebebi daha bireysel haksızlık. Örneğin kadınlara yapılan
işte burada cinsiyetin bir önemi yok. Yani burada cinsiyet
aslında var.
Cinsiyetin
Gayet bir önemi var.
Çünkü buradaki haksızlıkların dayandığı nokta cinsiyetlere yönelik olan yargılar.
Yani suç oranlarına bak.
bunun üzerine devam etmek istiyorum. İki örnek verdik. İki tane erkek profilinden bahsettik. Biri daha ılımlı, biri daha agresif. Şimdi arkadaşımız da dedi ki burada hukuki problem yok. Doğru söylüyor. Hukuki problem yok.
Problem ne?
Bir anlatsa keşke müsaade etsen.
Hukuki problem yok çünkü savcı iki tarafa da uzaklaştırma veriyor. Tamam mı?
Veriyor iki tarafa da uzaklaştırmayı. Bir erkek gidip o uzaklaştırmaya uymuyor, agresif olan ve karşı tarafa zarar veriyor. Diğeri kanundan korkuyor, bunu uygulamıyor. Şimdi e, devlet, polis devlet, polis devlet bütün vatandaşları, bütün vatandaşları koruma aldıran vatandaşları koruma imkanı yok şu an şey olarak zaten.
Peki o zaman orada boşluk yok mu arkadaşım o hukuksal toplumda?
Teknik olarak yok. Bunu sağlayamaz.
Peki, peki sadece uzaklaştırma kararı vermiş olmak yeterli mi?
Yani ve burada bir eksiklik var, vardır diyebiliriz.
Yani bir kadın canıyla ilgili mesela tehdit altında olduğunu söylüyorsa hukuksal anlamda bir boşluk var demek, yetersizlik var demek.
Tam ondan bahsediyorum. Şimdi buna buna da diğer verdiğim örnekler buna buna da diğer verdiğim örnekler var. Kadın bunu kendi lehine e, olumsuz, negatif olarak kullanabiliyor. Bunun birçok örneği var. E, verdiğim gibi bunun haricinde erkekleri bu şekilde tehdit eden, giderim seni şikayet ederim, uzaklaştırma alırım, sana e, şey taktırırım, e,
Tabii, tabii, tabii.
Kelepçe.
kelepçe taktırırım.
Hı hı.
Ben ne dersem o olur, benim dediğimi yapacaksın. Benden boşan, boş, boşanacaksan istediğim nafakayı vereceksin. Benden boşanacaksan şu tazminatı bana ödeyeceksin. Yoksa kendini ispatlarsın. Yani burada erkek olmayan bir şey de kendini ispatlamak zorunda kalıyor kadına karşı.
Peki bir şey girebilir miyim?
Bu hanımefendiler az önce erkekler her zaman haksızdır ve kadınlar isterse her zaman haklıdır gibi bir argümanda
Senden sonra abi.
İşte demek
Ben bir şey
bulundular diye düşünmüyorum.
Sözümü bağlamak istiyorum son olarak.
söyleyebilir miyim?
Ee, buradaki yani kadına karşı hukuki eşitsizlik e, durumundan kaynaklanan bir e, olay söz konusu değil. Buradaki e, aslında bir insana suç e, yönelimi var. Yani orada erkeğe de, yani bu erkeğe de yapılabilir.
Şimdi o insana suç dediğimiz oranda kadın cinsine daha fazla yapılıyorsa ben burada kadına yapılan daha
Aynı şey. İşte ben de ben de onu
Bakın evet,
Ben
zaten
yeniden şunu vurgulamak istiyorum.
izninizle okuyup
Sizler neyi kanıtlamak istediğinizi ortaya koymuyorsunuz. Birbirinizi eleştirirken çok alakasız şeyleri eleştiriyor yapıyorsunuz. Siz temel tezlerinizi belirlememişsiniz. Bana öyle geliyor ve sürekli farklı konulara geçiş yapıyorsunuz.
yine
Bu yüzden konular birbirine bağlanmıyor.
izin verirseniz bir şeye dikkat çekmek istiyorum.
Aslında izin verdiği siz iddianızı kanıtlayabilecek çok fazla zamana sahiptiniz.
Konuşmuyorum şu an.
Ama çok yersiz yerlere saptınız, sıçradınız.
Geçmişten bahsetmiyorum. Şu an bu konu üzerine gidiyoruz. Bence bu konuda kalmamız gerekiyor. İzninle.
Bu konuda kalacağız fakat yine bağlanmıyor.
Tamam.
Herkes en nihayetinde bir
Bağlanabilir. Ben ifade ediyorum
İzin verirsen
izin verdim.
çünkü ben.
Fakat biraz da bana izin verin. Önce iddialarınızı netleştirmeniz gerek.
Tamam, senin, tamam.
beyefendiye bir şey söylemek istiyorum.
Senin söylediğin şeyi sonuçlandırın. Neyi iddia ediyorsanız amacınızla birlikte.
Evet. Evet. İddialarınızı belirtin.
Amacınıza hizmet etsin diyor.
Evet.
senin ortaya koyacağın bir şey var mı bu konuda?
Benim ortaya koyacağım şey şu. Eğer bir iddia ortaya atıyorsak önce iddiamızın neye yönelik olduğunu belirtmeliyiz. Daha sonra bu iddianın böyle olduğunu, bu olgu durumunu sağlayacak şartları, belirli örneklerin elimizde neler olduğunu göstermeliyiz ve elimizdeki örneklerin belirli bir tezi savunacak kadar yeterli olduğunu ortaya koyarsak iddiamızı kanıtlarız.
Tamam sen
Bilimsel yöntem öyle ilerler. Diğer türlü bütün tartışmalar boş laf kalabalığıdır ve burada laf kalabalığı olur.
hocam sen şu an bir olgudan bahsediyorsun. Biz bir konudan bahsediyoruz.
Laf kalabalığından konuşalım böyle.
Varsa bir öneri konuya konuya yönelik bir şey
Almışın eline bir kuş oynayıp duruyorsun.
Efendim bir dakika.
soruyor.
Almışın eline bir kuş oynayıp duruyorsun.
Evet, kuşum.
Laf kalabalığı falan bırak bu işleri.
Hoşunuza gitti mi kuşum? Ne var kuş tutamaz mıyım?
Peki, şöyle
Abi konuya yönelik bir şeyin varsa ortaya koy.
Bir yerden.
Bana olgu önermene gerek yok.
Konuya yönelik iddiam şu.
Konuşulan konuyu beğenmiyorsan topla eşyanı kalk.
Tamam, konuşulan konuyu beğenmiyorum. Ve kalkıp kalkıyorum. Size iyi tartışmalar. Gerçi tartışma da yok ama
Kuşunu da al git.
kolaylıklar gelsin. Balta lazımsa getiririm.
Hiçbir zaman anlaşılmayan insanoğluna son bir dalga daha. Ne kadın ne erkek.
Şöyle aslında ya beyefendi izin verirse aslında kötü bir şey söylemeyecektim. Ya beyefendinin dediği şey şu aslında, evet suistimale uğratılabilir bu durum. Yani kadın beyanı esastır denilip haksız yere gerçekten cezalandırılmalar, yaptırımlar, işte kelepçe uzaklaştırma alınabilir. Ama sırf böyle istisnalar ya da sırf böyle insanlar kötü niyetle bunu kullanabilir diye normal mağduriyeti kaps görmezden
Görmezden.
Yani daha çok boşluk bırakılırsa sizin
gelmek daha kötü bir şey değil mi?
Mağduriyet, bak mağduriyet zaten gözden e, gelinmiyor diye olay yok.
söylediğiniz şeyde oran daha da yükselecek.
Zaten hepsine uygulanıyor. Ama uygulandıktan sonrası artık yine insanlara kalıyor. Bir insan bir suçu işleyecekse buna devlet engel yani çok çok olamıyor.
Abi şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Yani adam on yıl sonra çıkar gene vurur seni.
Abi peki bir şey söyleyebilir miyim?
Tam kafaya koyduysa bitti.
İzninle rica ediyorum. Şimdi evet kafasını koydusu yapabilir. Psikolojik bir şey olabilir. Psikolojik şeyi olmayabilir. Ee, ama bence problem temel şurada. Bir şeyi kafasını koymaktan ziyade bir insan neden kafasına birini öldürmeye koyar ve hangi sistem bunu meşru kılar? Bence buna bakmamız gerekiyor.
Ortada meşrulaştıran bir şey yok zaten. Adam diyor ki ben gideceğim yatacağım diyor.
Meşrulaştıran bir şey var.
Tamam mı? Benim umurumda değil.
Yatmasını peki normal kılan ne?
Sen buna bak sen buna e, ömür boyu ağırlaştırılmış müebbet versen de bu adam bunu yapacak.
Ne yapalım? Hiç yasa koymayalım mı o zaman?
Hayır.
Zaten zaten
Ne?
Böyle bir şey yok abi.
Bir yasa koymayalım.
konunun, konunun genel başlığına baktığımızda yine şuna geliyoruz.
Çıkarmaz.
Suç ya da e, şiddet insana karşı yapılan bir şey. Tabii ki kadınlar, çocuklar burada dezavantajlı ama e, kadına özel yapılan diye ayıramayız. Bunu cinsiyet, cinsiyetleştiremeyiz.
Kadına özel demiyoruz. Kadın dezavantajlı konumda.
Tamam. Bunu biz de
Anladığım
Kadına şiddet, erkeğe
söylüyoruz zaten.
kadarıyla biz bu konuda çok uzlaşamayacağız.
şiddet dediğinde bu eşittir.
Yoksa aynı argümanları anlamıyoruz.
Ben kadının dezavantajlı konumda olduğundan bahsediyorum.
Ahmet
Dezavantajlı olduğunu biz de biliyoruz.
Ortak noktada buluşalım.
Biz de bunu söylüyoruz.
Tamam, tamam o yüzden konuluyor zaten.
ya ortak noktada buluşması çok zor bir konu
Ama bunu
Bu
zaten.
Zor.
madde dezavantajlı olduğu için
cinsiyetleştirmeye gerek yok yani.
Burada e,
Çok kişiselleştirme.
Ya yine oran suç oranları kadına yapılan daha yüksekse
Ya şöyle, bence şöyle olabilir. Şimdi bu konu
Erkeğe daha yüksek.
mevzu kadına yapılan böyle
abi şöyle.
Er,
gelir.
herkes birbirini
Nasıl
erkeğe daha yüksek.
dinleyebilirse sevinirim ama
daha yüksek?
Sessiz olalım bir.
Mümkün değil.
herkes beni dinleyebilirse sevinirim.
Hı, dinliyorum, buyurun. Hı.
Anladığım kadarıyla ortak bir noktada buluşamayacağız. Zaten buluşması da çok zor bir konu.
Evet. Evet.
Herkes kendi cinsini, her sizinle konuşmak inanılmaz, inanılmaz zor.
Arkadaşımız erkeğin daha yüksek oranda maruz kaldığını söylüyor.
Gerçekten sizinle konuşmak inanılmaz zor.
İstatistiksel olarak öyle ama.
değil işte.
<laughs>
Şimdi anladığım kadarıyla
Biz gayet konuştuk.
İstatistiği getireyim sana.
Ben de sosyoloji okuyorum ve bakıyorum güncel istatistiklere ve öyle değil.
Tam erkek ölüm oranlarına bakalım.
Abi
Sorun
Erkeğin erkeği
erkek bak.
burada
öldürüyor.
Abi bir şeyler söyleyebilir miyim?
kişisel olarak kadın ölümü, erkek ölümü değil.
Neyden bulacağız o zaman?
Toplumsal eşitsizlikten kaynaklanan, sadece kadının kadın olduğundan dolayı
Abi insanlar
Bunu
karşılaşılan bir şeyden bahsediyoruz.
kanserden de ölüyor ama bunu toplumsal cinsiyet
İnsanlar
arkadaşlar,
eşitsizliği demeyiz.
kadın ölüm, yani kadın erkek ölümünden bahsederken e, farazi ölümlerden bahsetmiyorum.
arkadaşlar
Erkeğin erkeği öldürmesinden,
Abi bak zaten burada
ama
erkeğin kadını öldürmesi
hemfikiriz. Bak şöyle bir şey
öldürüyor zaten.
getirin
yapalım.
Normalde de öldürüyor.
oranlara bakalım.
Şöyle bir şey yapalım. Bu tartışmayı gerçekten ortak noktada varmak hem çok zor, çözüme ulaştırmak da çok zor. Farklı argümanlarımız var. Bence bu tartışmadan sonra bir bakalım. Siz bizim gözümüzle bakın. Biz sizin gözünüzle bakalım. Kim mağdur? Önemli olan haklı çıkmak değil. Önemli olan bakabilmek. Bunu yapalım çünkü işte biz mağduruz, biz mağdur oluruz edebiyatı çok sarmıyor. Önemli olan burada her iki tarafında yaşam hakkına sahip olup birlikte hareket edebilmesi. Birlikte özgürleşip birlikte bir yola varabiliriz. Ben bunu düşünüyorum. O yüzden aynı zamanda da
yeterince özgürüz bence. Çok uzatmaya gerek yok. Ortak bir noktada, ortak bir noktada buluşamayacağız gibi.
değişir. Buluşamayız ve saat de çok geç oldu.
Evet, teşekkür ederim.
Eve gitmem gerekiyor güvenli bir şekilde. İnanır mısın? <laughs>
Ya, kesinlikle bir şey diyeceğim ya.
Sen bu ağızla benden daha güvendesin zaten.
Abi şu son kurduğum cümle var ya, Zeynep'in cümlesi değil ha.
Bakar mısın?
Değil, farklı.